Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival'a başlayacağız. Bu arada bu Survival'ı son test sürümü. Yani hem Nautilus'un hem de mızrakların olduğu sürümde yapacağım. Daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Şimdi hedefim direkt bir köy bulmak. İlk başta oraya yerleşeceğim. Yerleştikten sonra daha basitleşir zaten oyun. Diye bineriz. Biraz odun toplayalım. Burada var mı bir şey? Var. Ah. Of, ne kadar professional bir oyuncuyum ya. Aa, bakır bakır bakır. Bakır lazım. Bakır lazım. Ne yapalım? Buldum ne yapacağımızı. Ya ben niye baltayla kırıyorum? Aa. Lan. O. O. Hı. Elmas mı? Oley, ilk dakikadan. İskelet. İskelet dışında her şey olabilir. Tamamdır. Şöyle küçük bir alanımız var. Gayet güzel. Yemeğimiz de var. Donanıyorum. Yok ya. İki demire ne yapabilirim ya? Bir tane olsa kazma yapsaydık keşke. Gideyim mi? Şansımı deneyeceğim. Demir kazma değil mi? Değil kardeşim. Bir tane daha fırın yapacağım. Yoksa olmuyor böyle. Ne?
Vallahi X-ray değilim. Yemin ederim X-ray değilim. Yemin ederim X-ray değilim. Abi. Şaka mı bu? Burada dur. Elmasa saklayayım. Demir balta değil elmas balta yaparım. Ya demir bir dakika. Kaç vuruyor bu? 9 vuruyor. Elmas balta kaç vuruyor? Oo, elmas mızrak mı yapsam? Balta kaç vuruyor bir dakika? 9. E demir. E o da 9. Vay vay vay, başarım yapıyoruz ha sürekli. Mızrak mı yapsak elmas ya? Bilemedim bak şu an. Manşef mi? Manşef vallahi. Bakalım altına var mı? Yok. Hayır, altın da alalım. Tamam. Canım abisi oley. Şimdi birazcık olan elmaslarımızla neler yapabiliriz? Oğlum bir tane elmas var lan, çok iyi. Ama yemek yok yemek. Aç kalacağız. Üzücü. Trial Chamber'da az bir şey gezeriz. Sonra yüzeye çıkarım artık ben. İyi ki Trial Chamber'da az bir şey gezeriz demişim ben. Oha. Oha. Uy bereket bereket. Bu arada vallahi X-ray değilim. Ama X-ray'im var. Yani burada var da kullanmayacağım. Ya kaç tane elmasımız var? 19 yeter de artar. Şimdilik.
Ay yukarıda orman meyvesi var. Dur, orman meyvesi diyorum ya. Şey meyvesinden var. Ah, balık. Çıkalım yukarı. Hah. Ya. Minecraft beni korkutmaya çalışıyor ama bunu başaramayacak. Tamam mı? Minecraft'ın eline hiçbir koz vermeyeceğim. Ben görmedim, tamam. Ama cidden bir de bu sadece Java Edition'da var. Hı. Tamam, şimdi yukarı çıkma vakti geldi. Elimde teknemle gideceğim. Yukarı doğru. Ulan be, ben buradaydım değil mi? Tamamdır. Kır. Let's go. Şuradan bir yerden gideceğiz. Abi bu kömür alırım. Çile çektik ya bir tane kömür yok diye. Buradan al. Let's go, çıkalım yukarı.
Oh sabah da güzel. Yosun alın. Yukarı nasıl çıkacağız? Bunu. Hı. Tabii. Tamam. Tamam. Şimdi abi bu bölüm tamamdır. Bayağı bir şey topladık. Bir ev yapalım. Abi bir ev yapalım yapmasına da yemek işini nasıl halledeceğiz? Yemek işi için bize en yakın şey için bir köy lazım yani. En rahat. Bence güncellemelerden de bir sonraki bölüm yararlanırız gibi geldi. Ulan şimdi köy aramayalım. Sonraki bölüm köy ararız. Ben böyle küçük küçük bir tane ev yapayım bize. Kendimize abi. 32 tane yeter bana. Köyün oraya yapalım. Yemek. Ben su kovası yapmadım. Neyse. Koş. Yemek. Yemek. Hınzır eti. Bir önce de biraz hızlanalım. Heh.
Hazır hazır hazır. Ye ye ye. Oh. Koyun be. Oh ya, canımız rejenlensin biraz. Tamam şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Şimdi şimdi. Çürük et o da olur, onu da yeriz. Yapmaya başlayalım. Şimdi. Lütfen yorumlarda otistik ev 2 falan demeyin. Yani ben bölümlük daha aha. Ya eve gir eve. Böyle halılarımızı koyalım. Lan bir yanlış koydum. Evet, son olarak bir tane mızrak yapalım. Oy. İnek mi? Güzel. Kırmızı kaç? 250. Tamam. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.